Merhaba arkadaşlar. Bugün size ekran görüntüsü kaynetti yine Steam'den her oyunu açışımda böyle olur. Euro Truck Simulator 2'yi tanıtacağım arkadaşlar. Bu oyun çok güzel bir oyun arkadaşlar. Bunun biri de vardı ve bunun biri iğrençti. Grafikleri iğrençti. İkisi daha da güzel. Muhteşem bir tır simülasyonu oldu arkadaşlar. Harika. Ben de bunu hemen Steam'den satın aldım. Kaç paraydı? 20 euro dolara. 20 dolar aldım. İyi. Yani iyi. Çok iyi. Verdiğim parayı da değdi. Şimdi arkadaşlar burada iyi, öncelikle bir profil seçeceğiz. Bu oyun 2013'te çıktı bu arada. Şimdi adımızı Bota ne ya? Bora koyalım. Yok. Şirketimiz Bora koyalım. Şirketimizin adını da bir dakika telefon düştü ha. Ben yazamıyorum. Yeni klavye aldım da daha tam şey olmadı. Margone. Adam. Tam da ellerim alışmadı o yeni klavyeye. Evet şimdi resmimiz Margazom resmimizde ne olsun? Bayağı karakter var bu arada. Bayağı var. Aynen bu olsun. <laughs> Bu neymiş? Tercih edilen çekici, ben bunu çok seviyorum. Güzel çekici. İlk başta bununla başlıyorduk galiba. Sonra simgemizde şu olsun. Dilimiz Türkçe. Modlarımız yok zaten, yüklemedim. Oluştur. Hadi oluşturacağız. Sihirbazı da atlayalım. Hadi yükle. Yükle yükle. Tır kullanacağız ne de olsa. Başlamak için bir şehri seçeceğiz. Ben Frankfurt şurasıydı galiba. Yok, burası. Evet. Frankfurt am Main'de başlamak istiyorum ve seçimi onaylıyorum. Eğitime girmek istemiyorum. Ya da gireyim mi? Hayır, girmeyeceğim. Düzden başlayalım. Başlayalım. Hadi. Evet. Hoş bulduk. Evet. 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 Hadi hadi. Evet şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi tercih ettiğim çekiciyle başladık. Güzel çekici ama bu güzel. Güzel yani. Yakınlaşıyormuş ha. Bakın gördüğünüz gibi adam görünüyor aslında da gerçekte yok. Bakın güzel çekiciymiş ya hakikaten. Bakayım. Oo güzel. Şimdi arkadaşlar ana menüden biraz bahsedelim. Gördüğünüz gibi burada arabamız yok şu anda. Tercih edilen çekicimiz var. Arabamız olmadığı için de biz şu anda tek seferlik iş yapıyoruz. Oyun bize kendi verdi. Sonra burada dünya haritası. Haritayı gösteriyor. Buna M'ye basarak da ulaşabilirsiniz. Frankfurt am Main'deyim şu an. Ve radyo var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi müzik çalarımızda Euro Truck Simulator müziğe müzik atabilirsiniz MP3 formatında çıkıyor. Bir de radyo ünitesi var. Dünya Radyosu. Burada ortalama 50 radyo var ve internetten güncelleyebiliyorsunuz. Kesin şimdi benim şeyimi bir dakika. Sesimi şu ana ses şöyle olsun. Hatta müziği şöyle yapalım. Bunun sesi burada olsun. Bir dakika, sesleri bir ayarlayalım. Bunun sesi burada. Müzik de böyle olsun. Tamam. Evet, şimdi neyi anlatabilirim başka? Ve ayarlar buradan. Burada şirketimizi kurduk. Bora resmimiz burada çıktı. Sıfırız. 0 kilometre yol aldık. Margazom şirketimizin durumu. Bakiye 2000. Garaj sayısı 1, araç sayısı 0, şoför sayısı 1, 7 günlük kar 0 euro. Burada kabin ayarları var. Aracınız ışıklandırmaları filan, aynaları, teknik rapor var. Teknik raporunda bilmem nesi var işte. İşte giriyoruz. Hadi. Heh. Al içeriye. Çalıştırdık arabayı. Bismillahirrahmanirrahim. Müzik açmayacağım. Süreceğim. Haydi gidiyoruz. Bir sinyal çaktım. Haydi dön. Ne ağır yükmüşsün. Hadi hadi hadi, bastır bastır. Bu araba hızlı gidiyor galiba. Bir dakika. Hocam sürttü ya. Bir dakika. Dön. Dön, hop hop hop. Hop, bu ne? Bir dakika. Hadi dön. Hadi. Bas. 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 Bassana ya. Ama ha. Allah Allah. Allah yarabbim. Allah'ım yarabbim yarabbim. Kazadan ceza yiyeceğiz. Evet. Devam ediyoruz ve kırmızı ışık yanmış. Evet. O dur. Kornaya basalım ha. Hadi gidelim. Bu araba biraz yavaş kalkıyor. Bu araba değil, Euro Truck Simulator 2'deki bütün arabalar nedense yavaş kalkıyor. Çok gerçekçi ama. Şimdi sinyali verdik. Yumuşak G ile veriliyor. Döndük. Otomatik de kapanıyor. Ben kapamadım. Öyle güzel bir oyun. H ile de kornaydı. Ü ile de öbür sağa. Hadi. Oyun biraz kasabilir. Video çektiğimde. Hayır yani tam olarak kasma değil de böyle grafikler falan geç geliyor öyle. Öyle kasma. Normal böyle oyun <laughs> hareket etmiyor. Öyle bir kasma değil yani. Evet hadi. Bir dakika F6'ya basalım. Bir dakika yola bakmadan süremem ki ben. Allah, harita gitti. Bir dakika şunu şöyle ha. Şimdi bir dönüşten sonra sinyal ver. Allah'ım yarabbim Resulallah. Hadi hadi. Döndük. Çıkıyoruz.
Şimdi F6'ya basalım. Gördüğünüz gibi küçük haritada yük türü şeker. 23 ton şeker taşıyoruz arkamızda. Bakayım. Yok, şekermiş. Bunun içinde şeker var şimdi. Ve sonra hedef Mannheim'e gideceğiz. Transnet'i firmasını taşıyoruz. İstenilen aralık pazartesi 9.40'da almışız. Pazartesi 16.20'de götüreceğiz. İş geliri 1.458 euro alacakmışız bundan sonra. Kalan süre 5 saat 54 dakika sonra oradayız. Sıradaki mola 10 saat 33 dakika. İnşallahım yarabbim Resulallah'ım. <laughs> Yanlış girdim değil mi? Allah'ım. Ha, girmemişim. Hasar da aldı ya. Boşver, o kadardan bir şey olmaz. Çarpmamaya çalışın. Çünkü sürekli çarptığınız mı motor arıza yapar. Evet. %10'u geçmeyin yani çarpmada. %3 bizim daha çok var. Oh, çarpabiliriz. %10'u geçmeyin. Bu da benim tavsiyemdir. Evet. Yürü. Hadi. Şarkı açmayacağım. Çünkü böyle istemiyorum. Başım ağrıyor şu an. Yollar da boş. Ben de sarhoş. <laughs> Bakın böyle şey P ile de silecekler. Ya yağmur yağdı mı? Yağmur yağmasını da göstereyim. Yağmur yağmasını göstermek için size şuradan küçük bir ayar yapayım. Oyun seçenekleri. Yağmur sıklığını full yapın, hemen yağmur yağar. Hava birden kapayacak. Bakın şimdi güneşli ya, birden hava kapıyor. Yavaş yavaş kapıyor bakın. Bakın gördüğünüz gibi kapamaya başladı. El freni mi çekik? Ha. Bakın şimdi yavaş yavaş hava kapayacak. Güneşli ya. Bakın. Park yeri var. Park yerini de göstereceğim. Zaten benzinimiz azmış. Oraya kadar 37 kilometre aslında azmış. Ya şeymiş. Tamam, şimdi şurada bir mola verelim. Benzin de göstereceğim. Oo! <laughs> Çok geçtim ya. Geri. Oo. Oo. E'ye basıyoruz, motor durduruyoruz ve Enter'a basıyoruz sürekli. Şimdi işverenimiz karşılayacak tutarı çünkü bizim tırımız değil. Bizim tırımız olmadığı için benzinini de o karşılayacak. Şimdi evet. Hadi ne doldurdun? Hadi. Bak. Valla hadi. Baya 972 euroluk şey aldık. Evet, yine yakıt masrafınızı işvereniniz tarafından karşılanıyormuş. Verdik sinyali. Aynadan bakıyoruz dikiz aynasından kimse var mı? Yo, varmış. Onlar görünmüyor. Dikiz aynasında hayalet sürücü o. Bak öndeki hayalet sürücü, evet. Hadi.
Evet, hadi. Bakın oyunun bir de şu özelliği var. Aynadan kafanızı çıkarabiliyorsunuz. Bakın böyle. Vay, ne yapıyorsun kardeş? Allah yarabbim. <laughs> Bir dakika, şimdi ben şu açımı düzelteyim. Açıcığımı. Açıcı böyleydi galiba. Allah. Allah Allah. Allah gidiyor. <laughs> Bir dakika, açı bu. Açıyı biraz daha eğelim. Ben direksiyonumu göreceğim. Ha, bu açı iyi benim için. Evet. Direksiyonumu görmeyi severim. Böyle dönüyor ya, çok eğlenceli oluyor. Şimdi Allah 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 Allah. Aa, gördüğünüz gibi yağmur sonunda başladı. Silecekleri açarsanız ne olacak biliyor musunuz? Şimdi açmayacağım. Bakın önünüzü göremeyecek hale geleceksiniz. Şimdi devrileceğim. Şu anda ben önümü görmekte zorlanmaya başladım bile. Ha, ben de diyorum ne oluyor? <laughs> Korktum, bir dışarıdan motor geçiyormuş. Ha. Gördüğünüz gibi şu anda önünüzü göremiyorsunuz. Allah! Allah'ım! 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 Bastım. Of! Şimşek de başladı. Çaktı. Gördüğünüz gibi. Allah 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 senin belanı vermesin. Allah senin belanı. Heh. Mannheim'i keşfettik şu anda arkadaşlar. Yağmuru kesebilir miyiz? Yağmur da gördüğünüz işte böyle. Tiksindireç bir şey. Pek sevmiyorum. O yüzden varsayılana dön. Tam bu kadarmış. <laughs> Hadi. Anam, anam, bu ne? Aa, koltuk. Yanımızda Şerafettin oturuyor. Buyurun. Şimdi bu yağmur biraz durmayacak. Onu biliyorum. Bak. Kırmızı yan. Bak geçerim. Vallahi geçerim. Hiç acımam. Sen ceza yazarsan çok kötü. Yazmadım bak. Belediye beni seviyor. Şimdi benim daha rotam var. Evet var. Galiba var hem de. Bakayım ne kadar kalmış. Az kalmış ya. Frankfurt am Main'e. Tamam. Dur be yağmur ya. Heh. Şimdi yağmurda lastikler de kayıyor arkadaşlar. Ona göre oyun bu kadar gerçekçi yani. Oh, oh, oyun kastı neden? Yağmurdan oyun da kasabiliyor biraz. Evet. O kırmızı da geçmedim ama. Geçmedim. Allah belanı versin. <laughs> Bir geri. Yağmur dursun ama.
Allah'ım. Ha, varış noktamıza gelmişiz. Evet. Yağmur dursun ama. Evet. Bu arada E'ye bastığınızda motor duruyor. Onu benzinlikte şey yapmıştım. Şu anda motor durdu. Arabada hayat durdu. Gördüğünüz gibi. Adamı daha net görebiliyorsunuz güneş yansımadan. Hatta bir foto alayım diyeceğim de F12'ye bağlı olduğu için şimdi şey durar. Kayıt durur ondan. Hadi. Bastık motoru çalıştırıp he. Mannheim'den çıkıyoruz. Bir de araba tamir ettirmeyi göstereceğim. Rotayı aşıp bir sağa döneceğiz. Sonra tekrar rotamıza geri döneriz. Tamir ettirmeyi de göstermem lazım. Her şeyi göstermem lazım size. Bu arada şirketinizde birden fazla, yani garaj, birden fazla garaj alabiliyorsunuz. Garajınızı büyütebiliyorsunuz. Öyle bir seçeneğiniz de var arkadaşlar. Çok gerçekçi bir oyun arkadaşlar bu. Evet. Şimdi tamir ettirmeyi göstereceğim. Bak, yeşil yapmış bak. Hadi dön. Otomatik kapanacak şimdi. İnşallah otomatik kapanmadı çünkü kapanmıştı, evet. Tamam. Şimdi hemen tamirden sonra yükümüzü bırakacağız. Zaten 3 dakikamız var 3 kilometre için. Yükümüzü biraz gecikmeli bıraktığımızda şeyimiz falan düşüyor. Hasarlı yükte de ceza alıyor. Parası biraz düşüyor. Evet. Şimdi burada tamir ettirmeyi göstereceğim. Tamirhanede birçok şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi Enter. Gördüğünüz gibi çekicinin bakımını yapabiliyorsunuz. Çekicinizde daha iyi parçalar yükleyebiliyorsunuz ve boyatabiliyorsunuz. Mesela ben şu anda yok, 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 yok. Mesela gri yapalım diyelim. Şöyle yapalım. Sipariş edelim ama aracınızla uğraşırsanız faturanızda sorun yaşayabilirsiniz diyor. Evet. Bizim aracımız olmadığı için. Size kendi aracınız olduğu zaman boyatabilirsiniz. Ben şimdi yanlışlıkla evet. Aracımın bakımını yapayım. Onardım. Tamirleri işverenim karşılıyor. Evet, tamam. Huh. Tamam, şimdi F5'e basalım bir. Evet. Ne oluyor ya? Evet, tamam. Ceren garip garip sesler geldi de. Bir dakika. Dur dur dur. Evet arkadaşlar, bir gitmek zorunda kaldım, işim vardı. Nerede kalmıştık bakalım. Heh, evet. Tamir ettirdik şimdi. F5. Bir yükü bırakmaya gideceğiz. Yağmur da hala durmuş değil. Hop hop abi hop. Şimdi yükü bırakmaya gidiyoruz, evet. Dur. Heh, duruyor. Kendi sinyal duruyor. Akıllı sinyal. Bir dakika, size ses bu kadar geliyor. Evet, tamam.
İyi oyun ama gerçekten iyi oyun. Simülasyon için gayet gerçekçi, iyi bir oyun yani. Bu arada güçlü bir bilgisayarı olanları satın almasını tercih ederim. Çünkü bilgisayarı acayip şekilde kasabilir. Ne de olsa grafikleri yüksek bir oyun. Evet, hedefimize yaklaştık. Frankfurt am Main'e geliyoruz. Söyleyemedim, evet. Bu da bende bir de şey var. Direksiyon var. Pedallı. Onunla kullanmıyorum. Şimdi yeni aldığım klavyeyle kullanıyorum. Oyun klavyesi. Güzel. Bu da güzel bir şey. Yani öyle bir şeyle bastığın an hedef oraya gidiyor. Allah Allah Allah. Allah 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 Allah. Biraz fren yap. Biraz daha yap hatta. Hatta öndeymişken biraz daha. Tamam ha. Geri vitesi takma. Ön, ön, ön. Ha. Sinyali ver. Geç. Bas kornaya hadi. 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 Hop. Biraz bu tarafa geçelim. Yanında araba yoktur inşallah. Allah Allah Allah. Tamam tamam hadi. Serbest. Otomatik kapanmasını istiyorum. Kapan otomatik. Evet. Yerler kaygan galiba arkadaşlar. Çok kaygan. Dön. Evet, bırakacağımız yer orada. Şimdi arkadaşlar durun, durun, durun. Bir dakika. Şöyle bir sıyırdık. Şimdi arkadaşlar bir kendiniz fark edebiliyorsunuz. Hassas park ödülü alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi zaten şey yapıyor. Bir de enter'a basarak böyle ben fark etmeye daha çok şey yapıyorum. Ama ödülü alamıyorsunuz. 1021 lira. Hasarlı yük cezası 337 euro. Sabit ücret 1.458 euro. Şeker Frankfurt am Main şehrinden Mannheim şehrine getirildi. Alınan yol 93 kilometre. Geçen zaman 1 saat 40 dakika. Harcanan mazot 48 46.8 litre oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu <laughs> oyunun da sonuna geldik. Bir sonraki oyun tanıtımlarında görüşmek üzere. Bay bay.